When I think of you, my heart remembers all the love we've ever had, all the love we've ever had, just me and you. When I think of you,
Belki de evrendeki boşluğun yegane sebebidir insan.
I remember
Umutsuzca bakındığı, kendine benzeyen ve sonsuzluğa uzanan bir varlık arayışı. Tanrıya bakınır boşlukta insan. At gözlüğüne mahkum hayatların tekdüze çığlıkları arasında olan bir hezeyandır belki de. İçindeki ses
I think of you, think of you, think of you, think of you.
Dolanıp durur şu kanımda meret ve lanet ilham damar. Sağımdaki ve solumdaki katip kadar yakın hasımlarım da var. Varoluşun amacını sorgulatmaktır bütün amaç ki ayaklarım sağlam basar. Senden nefret ettim insan ki nedeni belli. Birden var oldum milyarlar doldum virüs gibi ki ebedi fellik hem. Sen de biliyorsun bu savaş değil tek ritimlik. Bombalar patlar ve toz bulutlar içinde beliririm. O an gördüğün son şeyim çığlıklarım boşa çıplak gerçekliğin ta kendisiyim. Göğe yükselirken izle beni bir yıldız gibi parlıyorum yeryüzünde. İstesen de ben olamazsın o an geldiğinde. Yavaşça kayan amaçların sebepleri ruhlara çivi çakar. Alo. Amaçsızca aramaya devam et. Yolun sonunda bir şeyler bulacaksın. İşte onu bulduğum vakit beni tekrar ara.
Just me and you. When I think of you.